Bazı şirketler özellikle hiper otomobiller ve lüks otomobiller üretmeleriyle tanınıyor. Bu şirketler tarafından üretilen otomobiller her zaman yüksek fiyat etiketlerine sahiptir. Üst düzey bir marka adını taşımak tek başına o aracı pahalı hale getirir. Ancak lüks iç tasarım, yüksek teknoloji özellikleri ve performans özellikleri de bu yüksek fiyat etiketine katkıda bulunur. Bu videoda en nadir özelliklere sahip olan ve satın alınması en zor olan on otomobil hakkında bilgi edineceksiniz. Bu araçların ilk fiyatlarına göre listelendiğini göz önünde bulundurun. Açık artırma fiyatları göz ardı edilmiştir. Bugatti Chiron Super Sport üç yüz Plus. Bugatti iki bin on dokuz yılında Chiron'un modifiye edilmiş bir versiyonuyla üç yüz M P H bariyerini aştığını duyurarak otomotiv dünyasını şoke etti. Bu yüksek performanslı varyant dört yüz doksan kilometre saat azami hıza ulaşmıştır. Fransız şirket birim sayısını otuz ile sınırlandırdı. Her biri orijinal otomobilin bin altı yüz H P güç üreten dörtlü turbo V on altı motorun ayarlanmış bir versiyonunu içeriyor. Bu özelliklere rağmen müşterilerine teslim edilen tüm örneklerde azami hız sınırlayıcı bulunuyor. Ancak Bugatti bu en yüksek hıza yaklaşmaya kararlı alıcılar için pistte bir tur sunuyor. Bence alıcılar bunu hak ediyor. Çünkü sonuçta üç nokta yedi milyon dolar veriyorlar. Ayrıca sıfırdan yüz kilometre saat hıza sadece iki nokta bir saniyede çıkabiliyor. Bu hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü abartısız bugüne kadarki en hızlı otomobil. Lamborghini Veneno. Lamborghini'nin ellinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında iki bin on üç Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtılmıştır. İtalyan şirket iki bin on dört ve iki bin on beş yılları arasında Veneno'nun on dört örneğini üretti. Her birinin maliyeti yaklaşık dört nokta beş milyon dolar. Araç hem üstü açılabilir hem de kup konfigürasyonlarında sunuldu. Veneno elbette çok hızlı. Aventador S V on ikinin daha güçlü bir versiyonu. yedi yüz kırk beygir gücü üretiyor ve bu da otomobilin yüz kilometre saat hızı iki nokta dokuz saniyede ulaşmasını sağlıyor. Ayrıca maksimum üç yüz elli beş kilometre saat hıza ulaşıyor. Veneno İspanyolca'da zehir anlamına geliyor. Bu isim bu ölümcül görünüşlü araca çok uymuş. Ayrıca gelmiş geçmiş en pahalı Lamborghini. Pagani Imola. Pagani Imola sınırlı sayıda üretilen pist odaklı bir İtalyan arabasıdır. Pagani için özel olarak geliştirilen çift turbolu bir V on iki motoru kullanır. Imola tamamen hıza adanmış bir otomobil. En hızlı ikinci Pagani, en yüksek hızı üç yüz yetmiş kilometre saat, V on iki sekiz yüz otuz B G güç üreterek aracı iki nokta sekiz saniyede yüz kilometre saat hıza ulaştırıyor. Pagani tarafından üretilen tartışmasız en etkileyici araç ne yazık ki sadece beş Imola üretildi. Hepsinin sahipleri çoktan belli olduğundan modelin yeteneklerini deneyimlemek bir yana pek çok kişinin onu görmesi bile olası değil. Her birinin fiyatı beş nokta dört milyon dolar. Bugatti.
İlk kez iki bin yirmi yılında görücüye çıkan Bugatti Divo, yirmi birinci yüzyılın ilk gövdesi özel üretimli Bugatti'si olarak öne çıkıyor. Satışa sunulduğu ilk gün tükendi. Pist odaklı bir yaklaşımla geliştirilmiş ortadan motorlu bir spor otomobil. Chiron'un muazzam başarısının ardından egzotik ve çok daha özel özelliklerle geldi. Divo'nun kardeşinden farkı dört turbo şarjlı V on altı motoru. Chiron yüksek hızlı sürüşler için geliştirilmişken Divo virajlı yollarda kaldırıma yapışacak şekilde tasarlandı ve birçok şasi modifikasyonundan yararlanıyor. Bugatti'ye göre bu otomobil şimdiye kadar ürettikleri en çevik ve dinamik otomobil. bin beş yüz beygir gücüyle sıfırdan yüz kilometre saat hıza iki nokta dört saniyede ulaşıyor. Ayrıca saatte üç yüz seksen kilometre hıza ulaşabiliyor. Bunlardan kırk adet üretildi ve her birinin fiyatı beş nokta sekiz milyon dolar. Mercedes Maybach Exelero. Araç yeni lastik ailesini test etmek isteyen bir lastik şirketi tarafından donatıldı. Dolayısıyla Exelero'nun lastikleri muhteşem kalitede. Araba kendine özgü tasarımı ile bilinir. Otomobilin şimdiye kadar sadece bir modeli üretildi. Maybach Exelero üst düzey limuzinler şıklığını ve kalitesini bir araya getiriyor. Mercedes Exelero'yu Maybach'in kemikleri üzerine inşa etti ve altı yüz doksan beygir gücü üreten çift turbolu bir V on iki motor verdi. Bu muazzam güç çıkışı ile Exelero üç yüz elli kilometre saat azami hıza sahip ve sıfırdan yüz kilometre saat hıza sadece dört nokta dört saniyede çıkabiliyor. Listede sekiz milyon dolar olarak yer alıyor ve iki bin dört yılında üretildiği hatırlatıldığında bu etiket fiyatı daha da etkileyici hale geliyor. Bugatti Centodieci. Sınırlı sayıda üretilen Bugatti Centodieci, bin dokuz yüz doksanlarda her araba delisi çocuğun yatak odası duvarını kaplayan Ep yüz ona bir saygı duruşu niteliğinde. Sadece on adetle sınırlı olan otomobil Bugatti'nin yüz onuncu yıl dönümünü kutlamak için üretildi. Ep yüz ona saygı duruşunda bulunsa da Centodieci, Chiron'un bin altı yüz beygir güç üretecek şekilde ayarlanmış dört turbo şarjı V on altı motorunu kullanıyor. Fransız üreticinin üretim hattından çıkan en güçlü Bugatti, fiyat açısından da Chiron'un üzerinde yer alıyor. Görünüşünü ister sevin ister nefret edin, Centodieci'nin kesinlikle ağırlığını hissettiren bir duruşu olduğunu kabul etmelisiniz. Fiyatı da epey yüksek. Fiyatı dokuz milyon doların biraz altında olan Centodieci şimdiye kadar yapılmış en özel otomobillerden biri. Sıfırdan yüz kilometre saat hızı iki nokta dört saniyede çıkabiliyor ve azami hızı elektronik olarak üç yüz yetmiş sekiz kilometre saat ile sınırlandırılmış durumda. Rolls-Royce Sweptail.
Rolls-Royce Sweptail sadece bir büyücünün ellerinden çıkmış olabilir. Otomotiv tasarımı ve mühendisliğinin güçlü bir örneği olan bu otomobil, Birleşik Krallık'ta üretilen tek seferlik lüks bir otomobildir. Şirket iki bin on üç yılında tasarlamaya başladığı aracı iki bin on yedi yılında tanıttı. Projenin başından sonuna kadar dört yıl sürmesi neden on iki nokta sekiz milyon dolara mal olduğunu açıklıyor. Görünüşe göre süper yat hayranı olan özel bir müşteri tarafından talep üzerine inşa edildi. Çünkü arkadan tam olarak bir yat gibi görünüyor. Pagani Zonda H B Barchetta. H B Barchetta'nın iskeleti tamamen karbon fiberden oluşuyor ve sadece bir metre boyunda. Performans özelliklerine gelince üç yüz elli beş kilometre saat azami hız ve sıfırdan yüz kilometre saate üç nokta bir saniyelik bir hızlanma süresi görüyoruz. iki bin on sekizde sadece üç adet üretildi ve her biri on yedi buçuk milyon dolar fiyat etiketine sahipti. Bunlardan biri Pagani'nin kurucusunun kendisine altmışıncı doğum günü hediyesi olarak verilmiştir. La Voiture Noire. Şimdiye kadarki en pahalı Bugatti türünün tek örneği olan La Voiture Noire, iki bin on dokuz Cenevre Otomobil Fuarı'nda en pahalı ikinci otomobil olarak tanıtıldı. Jean Bugatti'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında kaybolan Type elli yedi C'yi Atlantik'ine getirilen modern bir yorumdur. Sahibinin kimliği gizemini korurken özellikleri iyi bilinmektedir. Bugatti'nin diğer ısmarlama modelleri gibi Chiron ile aynı dört turbolu V on altı motoru kullanıyor. dört tekerleğe bin beş yüz beygir gibi muazzam bir güç aktararak markanın en güçlü otomobillerinden biri haline geliyor. Ayrıca sıfırdan yüz kilometre saat hıza iki nokta dört saniyede çıkarak ve dört yüz yirmi kilometre saat hıza ulaşarak oldukça iyi bir performans sunuyor. Üstelik on dokuz milyon dolara mal oluyor. Birinci sıradaki otomobili açıklamadan önce birkaç teselli ödülü vereceğiz. Bu arabaların listeye girememesinin nedeni fiyat etiketlerinin net olmaması. Koenigsegg C C X R Trevita. Söylentilere göre her bir Trevita dört nokta beş milyon dolara satılmıştır. Ferrari S P on iki E C, Eric Clapton'a dört nokta yedi milyon dolara mal olduğu bildirilen S P on iki, Ferrari'nin genellikle özel müşteriler için ısmarlama otomobiller üreten gizli tek seferlik programı kapsamında üretildi. Bugatti Bolide. Bugatti Bolide konseptin sadece kırk müşteri için üretileceğini söyledi. Her biri en az dört nokta yedi milyon dolara mal olacak. Bugatti Chiron, Vision, Gran Turismo, Bugatti Vision G T konseptini ilk olarak iki bin on altı yılında söylentilere göre beş milyon dolara satmıştı. McLaren X bir.
Bu otomobil McLaren'ın tartışmasız en destansı tasarımına sahip. Bir tanesi yaklaşık beş milyon dolara mal oluyor. Lamborghini S C yirmi, S C on sekizin halefi ve Lamborghini'nin İtalya'daki tasarım merkezinden çıkan ikinci tek seferlik otomobil. Maliyeti belli değil ancak beş milyon doların üzerinde bir fiyattan söz ediliyor. Lamborghini S C on sekiz, Alstom şirket fiyatlandırma konusunda herhangi bir bilgi vermeyi reddetti. Ancak bazıları bunun yaklaşık yedi milyon dolara mal olduğunu söylüyor. Rolls-Royce Boat Tail. Uzunluğu beş nokta sekiz metre olan dört koltuklu lüks bir otomobildir. Boat Tail, İngiliz şirketin son ultra özel yapımıdır ve bu otomobilden sadece üç örnek üretilmiştir. Rolls-Royce bu modele iki bin on yedi yılında sıralamadaki yerini kaybeden Pagani ve Bugatti'den intikamını almış oldu. O yılki çarpıcı Sweptail halefi olan Boat Tail, kendi uzatılmış şemsiyesine ve kokteyl masasına sahip ilk otomobilidir. Araç sahibi sadece bir düğmeye basar ve aracın arka kısmı otomatik olarak yukarı kalkarak bir şemsiye açar. Tek seferlik Sweptail'ın aksine her üç Boat Tail'da sahipleri için büyük ölçüde özelleştirilecek. Rolls-Royce bunun gibi benzersiz araçların fiyatlarını resmi olarak açıklamasa da söylentilere göre Boat Tail yirmi sekiz milyon dolara mal oldu. Bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.